Sizi bekliyoruz.
Bu gösteriye benim de katılmam şart mı?
Evet, lütfen acele edin biraz. Bu mesafeden çok iyi bir netice. Kutlarım Bay...
Metin.
Metin Bey, benimle bir yarışa var mısınız? Uzak mesafeden hareketli hedeflere kronometre tutarak yarışacağız. Beş saniyede dört hedef. Ne dersiniz?
Hmm.
Yoksa sizin için çok mu süratli olur?
Yok canım. Bir deneriz. Ölüm yok ya ucunda. Hı.
Toma, kronometreyi sen tut.
Hedefi hazırlayın.
Tamam. Beş saniye dört hedef.
Çok süratli. Sizi Türkiye'ye yollayacaklarına başkanın özel muhafızlığına atamalıydılar.
Başkanın muhafızları beş hedefi dört saniyede vurmak zorundadırlar Metin Bey.
Vay canına, müthiş bir şey bu. Hazırım.
Üç saniye. Beş hedef. Olmaz böyle şey.
Ama oldu. Başkanın muhafızlarından da hızlıymış bizim Metin. Aşk olsun!
Büyük başarı, kutlarım. Silaha da size de diyecek yok.
Yok canım, denk geldi işte. Bizim sizle boy ölçüşmek ne haddimize.
Bir oda rica edeceğiz. Oda dedik kardeşim.
Boş odamız yok.
Koca otelde boş oda yok mu?
Otel Amerikalıların.
Ne demek Amerikalıların? Bu memleket bizim mi onların mı? Onların mı ha? Cevap versene!
Küstahlık etme, yok dedik işte.
Küstah babandır ulan! Amerikan köpekleri! Açılın lan tepemden! Duvara doğru dizilin şöyle! Ya! Bana bak! Bu vatanda Amerikalıların değil Türklerin sözü geçer. Ben de Türk'üm. Odayı vereceksin, hem de en iyisini, eşek gibi! Yoksa gebertirim lan seni!
Affedersiniz, bir yanlışlık oldu. Size otelin en iyi odasını vereceğim beyefendi. Beyefendiyi dört yüz iki numaralı odaya çıkarın.
Bundan sonra odayı devamlı kapatıyorum. Burada kalacağım. Şikayet falan gibi aptalca bir davranışta bulunmayacağınızı umarım.